Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim Kasım ayına özel iş, para, kariyer falı olsun niyetiyle kapattım. Bu içerik çok sevildiği için iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Dilerim ki sizin de gönlünüzden ne geçiyorsa o çıksın fincanınızda. Ve bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekeceğim sizler için. Şöyle kartlarımı siz Başaklar için karıştırıyorum. Ve hemen içimden gelen kartı sizler için fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Şimdi her zaman olduğu gibi önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili Başaklar. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım alıyorum efendim. Bazen yorumlarda okuyorum, hala yazıyorsunuz kişisel bakım yapıyor musunuz diye. Evet, kişisel bakım yapıyorum fakat kişiselde kahve bakmıyorum. Sadece tarot açılımları yapıyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. <clears throat> Ben de baktırmak istiyorum. İşimle ilgili, ilişkimle ilgili öngörü almak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi sevgili Başaklar, fincana gelecek olursam iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şu anda bakın size böyle sıkıntı olan bir durum var ama bu sıkıntı neyle ilgiliyse, yani işinizle mi ilgili, parasal durumlarla mı ilgili, kariyer hayatınızla mı ilgili bilemiyorum ama bunlardan biriyle ilgili olduğunu düşünüyorum elbette. Bakın çok az bir zaman kalmış. Yani şu an içinizde sıkıntısını yaptığınız durumla alakalı bir ferahlamanız olacak. Hani bizler deriz ya, sıkıntına ay doğuyor. O misal böyle sıkıntınıza gerçekten ay doğuyor ve sizler ferahlıyor olarak görünüyorsunuz. Bunun yanı sıra sevgili Başaklar, iş ortamınızda, özellikle çalışanlar için söylüyorum, iş ortamınızda size saldırmaya yer arayan birisi var. Yani böyle sanki bir fırsat kolluyor, sanki böyle bir açığınızı arıyor. Her an bir açık olsa da ya da bir yanlış yapsanız da böyle size saldırsa gibi düşünüyor. Ona karşı da dikkatli olun. Siz yine onun kim olduğunu, bunun ne niyetle yaptığını elbette ki biliyorsunuzdur. Kendinizi ondan koruyun demeyeyim de ona karşı dikkatli olun. Ona karşı Kasım ayında özellikle şey yapmamaya, ağzına laf vermemeye ya da ona karşı bir açık vermemeye dikkat edin. Bunun yanı sıra iş ortamınız yine çok dedikodulu. Aşırı bir dedikodu durumu var. Yani ağzı olan her şeyi herkes hakkında konuşuyor gibi.
Böyle bir durum söz konusu. Bu konuşmaların içine çekilmek istenebilirsiniz. Buna karşı da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü hele ki bir de böyle bir hatanızı arayan, bir yanlışınızı arayan bir düşman varsa böyle bir açığı mutlaka kullanacaktır. Dolayısıyla hani yorum bile yapmamaya gayret edin Kasım ayında yapılan dedikodu ortamında. Çünkü hepimizin başına geliyor. Yani birileri yanımızda bir şeyleri konuşurken istemsizce biz de bir yorumda bulunabiliyoruz. Yani bunu siz Kasım ayında dikkat edin ya da kimle ne konuşacağınıza dikkat edin diye uyarmış olayım sizlere. Bir yol durumu var. Yani bu bir iş seyahati olabilir ya da farklı bir şehre, farklı bir ülkeye okul için gitme planı olabilir. Böyle bir planınız varsa dediğim gibi farklı bir şehre gitmek, farklı bir ülkede bir eğitim görmek, bir kurs görmek ya da işte bir iş seyahati için şehir dışına çıkmak, ülke dışına çıkmak, böyle bir planınız varsa Kasım ayında yine bu konuda da <clears throat> destekleniyor görünüyorsunuz. Yolunuz açık. O yolculuk böyle rahatlıkla geçer gibi duruyor. Ayrıca iki kişinin arasında bir köprü olma durumunuz var. Bu yani çok tabii ki geniş kapsamlı da düşünebiliriz ama iş, para, kariyer falında olduğumuz için ben şöyle yorumlayacağım. <clears throat> İş yerinizde anlaşamayan, tartışan iki kişinin arasını düzeltmek olabilir. İşle ilgili birine vesile olmak olabilir. Yani kuracağı işte bir konuda yardımcı olup biriyle tanıştırmak olabilir. Birini bir işe sokmak olabilir. Yani böyle iki kişi arasında bir köprü olma durumunuz ama hayırlı bir köprü olma durumunuz var. Artık her ne olacak bilmiyorum ama dediğim gibi siz iki kişi arasında güzel enerjilerle bir köprü olacaksınız gibi duruyor diyorum ve <clears throat> hemen tabağa geçiyorum. Sesim için de gerçekten özür diliyorum. O kadar çok konuşuyorum ki artık ses tellerimde sıkıntı yaşamaya başladım. Ve tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu ve genel bakımlarda %100 nokta atışı yapmamızın mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere. Ne diyorum ben hep bu noktada? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntı. O sebeple en azından yükselen burcunuzu da mutlaka izleyin sevgili Başaklar. <clears throat> Dediğim gibi bu bir genel açılım, %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Şimdi tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın 1, 2, yani iki kişiyle yapacağınız kendiniz için, kendi hedefleriniz için, kendi planlarınız için yapacağınız bir konuşma var. Şimdi bu ailenize de tabii ki bir şeyleri izah etmeniz gerekebilir. Örneğin bir iş kuruyorsunuz, kurmak istiyorsunuz. Bunlarla ilgili, bu durumla ilgili aileyle, aile bireyleriyle yapılacak bir konuşma da olabilir bu. İşverensinizdir, iki tane çalışanınızla ayrı ayrı yapacağınız ciddi bir konuşma da olabilir bu. Siz dediğim gibi kendi hayatınıza göre uyarlayın benim bu söylediğimi. Böyle iki kişiyle yapacağınız bir konuşma var. Ama bu konuşma dediğim gibi sadece sizin hedeflerinizle, hayallerinizle ilgili. Belki bir örnek veriyorum, araba almak. Birinden yardım istiyorsunuz. Birine kendinize ne yapmak istediğinizi, nasıl bir araba almak istediğinizi anlatıyorsunuz gibi. Bu konuşmalardan da karlı ayrılırsınız. Yani o iki kişiyle yapacağınız konuşmalardan karlı ayrılırsınız. İstediğinizi alırsınız. Artık ne konuşması olacak bilemiyorum ama o konuşmadan karlı ayrılacağınızı söyleyebilirim. Küçük küçük kısmetleriniz var. Bakın çok böyle büyük paralar olmayabilir Kasım ayında. Fakat ekstra bazı gelirler olabilir. Örneğin hobileriniz vardır. Hobilerinizi mesleğe çevirmeyi planlıyorsunuzdur. Onlarla ilgili <clears throat> ufak tefek böyle kazançlar elde etmeye başlayabilirsiniz. Ya da birinden bir alacağınız vardır artık siz <clears throat> unutmuşsunuzdur bile, uzun zamandır alamıyorsunuzdur. Böyle bir ufak borcunuz size ödeyebilir. Yani böyle ufak çaplı da olsa elinize geçecek olan ekstra paralar var gibi duruyor. Bu da güzel çıkmış. Negatif enerji tabii ki var. Olmasa şaşarız. Sizin de <clears throat> herkes gibi sizin de seveniniz sevmeyeniniz vardır mutlaka. Bunların oluşturduğu bazı bir negatif enerjiler böyle birleşip size bazı konularda blokaj oluşturuyor olabilir. Ondan da kendinizi korumaya çalışın. Bunun yanı sıra bakın <clears throat> yine iş, para, kariyer falındayız ve burada şahlanan bir at var. Bir muradınız bu konularla ilgili gerçekleşiyor. Yani atama bekliyorsanız bu atama olabilir, terfi bekliyorsanız terfi olabilir. Kendi işinizi kuruyorsanız bununla ilgili bir durum olabilir. Yani hakikaten böyle bir muradınız da gerçekleşiyor Allah'ın izniyle Kasım ayında diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. <clears throat> Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştik ki artık bu kartlar videolarımın aranan yüzü haline geldiler. Şimdi elbette kartınızı açacağım ama açmadan önce kısacık bir konuşma yapacağım. Burayı lütfen önemseyin, burayı lütfen atlamayın. Aramızdaki alma verme dengesi için bu çok önemli. Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü hakikaten hem alma verme dengesi için hem de benim bu videoların devamını hazırlarken motivasyonum için bu beğeniler ve yorumlar çok önemli. Ve belki ilk defa karşılaştık. Kanalıma ilk defa denk geldiniz bu video sayesinde. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ve ayrıca artık kanalda bir üyelik butonu açıldı sevgili Başaklar. Kanalıma çok küçük bir miktara üye olarak, aylık üyelik alarak bazı özelliklerden faydalanabilirsiniz. Nedir bunlar? Örneğin canlı yayınlarda soru cevap önceliğiniz olması gibi, canlı yayınlarda soru sormanız ve bizim onu mutlaka cevaplamamız gibi. İlerleyen zamanlarda konuşamadım da sadece üyelere özel içeriklerde yükleyeceğimi de söylemek isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kısımlardan sıkılıyorsunuz biliyorum ama sonuç olarak benim de kendime anlatabileceğim, yaptığım işleri anlatabileceğim tek alan burası olduğu için ben de anlatmak zorunda kalıyorum. Şimdi melek mesajını size rüyalarına bak diyor. Melekler gördüğün rüyaların farkına var, sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Şimdi bu çok önemli bir mesaj aslında. Bu ilahi olarak desteklendiğinizi de söylüyor sevgili Başaklar. Bazı işaretler almanız çok olası Kasım ayında. O yüzden gördüğünüz rüyalara dikkat edin, onları önemseyin ve aynı zamanda dediğim gibi 6. hissinize de güvenin. Çünkü ilahi olarak desteklendiğiniz bir süreçte olacaksınız gibi görünüyor. Evet, burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.